Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kardeşler nasılsınız? Evet, görüyorsunuz ki Ümit hocanız ambiyans yaptı kendine. 35 liraya çözdüm bu mevzuyu arkadaşlar. Kumandalı falan. Bakın I like you moving moving. Hele ki bir tuşu var. Tam moving moving. Bak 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 bak. Combo. Neyse. Evet, ben en çok bu rengi sevdim. Hangisiydi? Bunu mu sevdim? Bilmiyorum. Bu olabilir. Bunu seveyim şimdilik. Evet. Neyse. Böyle bir şeyi anlatmak istedik size. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz omurgalılar ve inceden balıklarla başlıyoruz arkadaşlar. Evet, omurgalıları genel özellikleriyle başlayalım. Haydi bakalım, bismillah diyelim. Omurgalı canlılar adı üstünde ve resimde de gördüğünüz üzere kemik yani iç iskeletleri olan canlılar arkadaşlar. Yani biz bir gün gideceğiz ama arkada bu kemiklerimiz kalacak değil mi? Dünyanın her yerinde yaşıyor omurgalılar. Karada, suda yaşamadıkları bir yer yok. Peki havada hocam? Evet, kuşlar havada uçuyor falan ama havada yaşamdan bahsetmiyoruz. Omurgalı canlılar karada ve suda yaşıyor arkadaşlar. Çok gelişmiş sinir sistemleri var. Bakın mesela insanda beyin ve omurilik değil mi? İnanılmaz reflekslerimiz var, zekamız var. Sadece insan değil tabii ki, omurgalılarda çok gelişmiş sinir sistemleri var. Peki nasıl nefes alıyor bunlar? Evet, akciğer, solungaç ya da deri solunumunu omurgalı canlılarda görüyoruz. Başka neleri var bunların? Kapalı dolaşım sistemleri. Arkadaşlar evet, kanları kalp damar sistemleri içinde akar arkadaşlar. Omurgasızlarda vücut içinde akıyor ya da işte toplamada sıkıntı falan. Ama bizim kapalı bir dolaşım sistemimiz tıkır tıkır kan geziyor. Kan demişken kanımız kırmızı renkli. Biliyorsunuz ki kana kırmızı rengini veren fişne suyu değil, hemoglobin adını verdiğimiz özel protein kana kırmızı rengini hemoglobin diye yazıyoruz. Veriyor arkadaşlar al yuvarlarımız. Bu yüzden kırmızı kırmızı görünüyor. Yani mesela omurgasızlardan yengeçlerin kanı mavi. Neden mavi? Onlarda da yanlış hatırlamıyorsam bakır oksijen taşıyan yapı. Onlarda da kan mavi. Yani al yuvarların içindeki bu rengi veren hemoglobin olma, işte bakır olaydı. Bizim de kanımız mavi olabilir miydi? Tartışalım. Evet, başka omurgalılar arkadaşlar eşeyli ya da Eşli de diyebiliriz. Yani dişi erkek üreme hücrelerinin görev aldığı üremeye eşeyli üreme diyoruz. Bu şekilde ürüyorlar, doğururlar. Evet, yani anne taşır yavruyu karnında. Belli bir süre sonra olgunlaşan yavru doğumla beraber dünyaya gelir. Ya da yumurtlarlar. Yumurtayla da süreç anne vücudunda değil yumurtanın içinde. Ama sonuçta kuluçkaya yatma, işte o yumurtanın çatlamasına kadar olan ki evrede annenin ya da diğer ebeveynin, babanın, mesela imparator penguenleri değil mi? Kendilerinden geçiyorlar yumurta çatlasın diye falan. Yani otomatikman üremeleri de böyle. Mesela omurgasızlarda üreme tiplerinde eşeysiz üremeyi de görebiliriz. Yani mesela deniz anası, hidra, mercan, sünger, bir sürü canlı kendi başına üreme işini halletmiştir. Bazı canlılar hermafrodit dediğimiz çift cinsiyetlidir. Yani hem dişi hem erkek üreme yapılarına sahip canlılar var. Acayip allengirli bir olay. Ama biz şimdi omurgalılarda neyi bilecekmişiz? Eşli üreme ve annelerin doğurma ya da yumurtlama olaylarını bileceğiz. Evet, bugün zaten balıklara da inceden gireceğiz. Daha sonra kurbağa, sürüngen, kuşlar, memeliler şeklinde bir kompozisyon yaparız diye düşünüyorum. Evet, omurgalıları 5 tane alt gruba ayırıyoruz. Gördüğünüz gibi balıklar, kurbağalar, sürüngen, kuşlar ve memeliler şeklinde arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden hop balıklarla başlayalım. Şimdi şöyle görünüyor herhalde. Evet, omurgalıların ilk grubu olan balıklar bir kere yaşam alanları olarak arkadaşlar tatlı ya da tuzlu sularda yaşarlar. Mesela tatlı sularda yaşayan sazan, değil mi? Alabalık gibi balıklar tatlı suda yaşıyor. Peki tuzlu suya atarsam ne olur? Evet, orada adapte olamazlar. Ya da biliyorsunuz belgesellerde izlediyseniz hani bu bozayılar uyanıp da bazı sazanları, kefalleri avlıyorlar. Onlar mesela belli bir süre denizden tatlı suya geçiş aşamasında vücutlarını adapte etmeye çalışıyorlar. Yani orada bir bekleme süreçleri var. Yani belki oraya uyum sağlarsa tabii ki yaşama şansı var ama genelde tatlı ve tuzlu sularda yaşıyorlar arkadaşlar. Nasıl nefes alıyor bunlar? Değil mi? Biz suyun içinde nefes alamıyoruz. Peki onlar nasıl yapıyor bu işi? Evet, sürekli ağızlarını böyle açıp kapatıyor bu balıklar, değil mi? Bu açıp kapatma hareketiyle ağızlarından içeriye suyu alır ve solungaçların içinden geri dışarıya atarlar. Peki solungaçların içinden geçen suda ne var? Suda çözünmüş olarak bulunan oksijen gazı var arkadaşlar. Solungaçlardan geçen su oradaki demir tarafından oksijen, yani suyun içindeki çözünmüş oksijen demir tarafından Emilip oradan kana karışıyor. Yani nefes alma olayı balıklarda solungaç yapısı sayesinde. Evet, dıştan baktığımızda vücutları arkadaşlar pullarla kaplı, değil mi? Görmüşsünüzdür. Hani gıda olarak da tüketiyoruz. Bıçağın tersiyle böyle pulları annen ya da balıkçı atar. Sertlik yapıyor, böyle vücuduna bir kayganlık veren yapısı var arkadaşlar. Evet, genellikle yumurta ile ürerler ve yavrularına bakmazlar. Peki yumurtasız üreyen balık var mı? Değil mi? Bir araştıralım bakalım arkadaşlar. Bir yorumlara yazın. Lütfen ya. Gerçekten merak ediyorum ben de. Evet, yavrularına bakmazlar. Peki hocam biz Kayıp Balık Nemo'yu izledik. Bu babası yavrusuna baktı da baktı. Arkadaşlar evet, bazı balık türleri göz kulak olabilir ama ah yavrum al biraz da süt iç. Al senin karnın bugün aç. Dur sen evde dur, ben sana gideyim de ne bileyim şunu getireyim bunu getireyim olayı yok. Yani bakım diyeceksen adam akıllı bakacaksın. Sadece göz kulak olmuş olabilir ya da ne bileyim mesela kurbağalarda da görüyoruz ya da timsahta mesela sürüngenler de yavrularına bakmıyor. Ama ne bileyim yumurtadan çıktıktan sonra ağzına alıp anne timsah yavruları güvenli bölgelere aktarıyor. Yani bu olay tartışılacak bir konu. Yani bakımdan kastımız mesela sütle besleme gibi memelilerde görülen ya da kuluçkaya yatan kuşlarda görülen gidip gidip ona solucan, börtü, böcek getiren kuşları bir düşünün arkadaşlar. Bu açıdan bakımı böyle niteliyoruz. Yani yavrularına bakım yapmıyorlar. Evet, iskelet yapılarına balıkların baktığımızda kılçıklı, kıkırdaklı yapılı olan, yani içinde tabii ki omurga, kemik yapısı var. Kılçık dediğimiz o ince, kırılgan, sertlik veren yapı ya da kıkırdaklı balık türleri var arkadaşlar. Kemikli balıklar da var tabii ki. Evet, öyle gelişmiş canlılar da var ki bakın arkadaşlar, uçabilen balıklar var. Tabii ki böyle belli bir mesafe süzülen diyelim ya da elektrik üreten, yani biyolüminans dediğimiz o ışık saçan mesela fener balığı gibi balık türleri var. Omurgalı canlılar arasındaki en kalabalık grup, yani düşünsenize adamlar ava bir gidiyor, bir gemi dolusu hamsi, daha yok mu? Yani inanılmaz üreme kabiliyeti var. Sayı olarak bizim bu omurgalılardaki en kalabalık grup balıklar arkadaşlar. Vücutları 3 kısımdan oluşur. Tabi saat kaç oldu? Akşam vakti. Bir de mor ışık beni bozdu galiba. Hemen enerji. Enerji alayım bir dakika.
Enerji ver. İşte bu. Buraya bir müzik koyayım. 300-500. Tamam, sakin ol. Beyaz ışığa geçelim. Evet. Yani lüks hayat. Evet arkadaşlar, vücutları 3 kısımdan oluşuyor. Baş, gövde ve kuyruk kısmından arkadaşlar. Balığı genelde böyle sınıflandırıyoruz bu vücutlarını. Ve ticari açıdan değerleri çoktur. Evet, balıklar değil mi? Ticari açıdan birçok insanın geçimini sağladığı değerli, evet, tüketim açısından faydalı değil mi? Balık yemek önemli biliyorsunuz. Omega 3 dediğimiz gelişimi destekleyen birçok besin grupları balıklarda yer alıyor. Evet, neyse arkadaşlar, fazla uzatmayalım. Hatta balıkları bayağı da açtık. Ama sonuç olarak bunları bilmemiz önemli. Omurgalılarla başladık ve devamında balıklarla işi bitirdik. Bir sonraki videoda arkadaşlar sürüngenler ve kurbağalarla devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Allah'a emanet olun.